Herkese merhaba. Bugün bir WetnWild incelemesi yapmak istedim. Elimde ojeleri, Brulee farı, Nutyy dibini gördüğüm, Cherry Bomb, Cinnamon Spice ve yaz için en son aldığım Rose Bud, herkesin en çok sevdiği Silent Treatment ve olmazsa olmaz Comfort Zone paleti. Hepsini %40 indirimle zamanında almıştım. Şöyle gösterecek olursam en sağdaki Rose Bud, ortadaki Cinnamon Spice ve en soldaki de Cherry Bomb. Rose Bud çok canlı. Kamerada göründüğünden biraz daha mercanımsı bir rengi var. Ortadaki Cinnamon tam bir bordo ve diğeri de harika bir vişne çürüğü olduğunu söyleyebilirim. Bu rujlar biraz kuru. Altına balm kullanarak da sürebilirsiniz. Ama ben çoğunlukla ruj fırçasıyla dudak kenarlarımı çerçeveliyorum. Ardından ruj fırçası yardımıyla zaten rujun üst kısmı da yumuşamış olduğu için geri kalan bütün dudağıma da direkt olarak rujun üstündeki yumuşaklık sayesinde direkt olarak sürüyorum. Gerçekten bu şekilde daha kalıcı ve daha rahat bir sürüm sağlıyor ve o topaklanma ve o pütür pütür görünüm olmuyor. Bu ojesi siyah renk, içinde çok tatlı pembe simler var gerçekten ama böyle aşırı derecede ışıl ışıl değil. Night Prowl isminde. Güneş de çok tatlı rengini veriyor. Şu şekilde göstermeye çalışayım. Bu ise Casting Call isimli. Hepsini kutucuk kısmına yazacağım. Çok tatlı bir renk günlük kullanım için ve normal düz siyah. Bu da Black Creme. Brulee ve Nutty'yi bilmeyen yok. Günlük kullanım için en çok kullandığım farlardan diyebilirim. Dibini gördüm. Silent Treatment ise yine aynı şekilde, özellikle şu en alttaki renk gerçekten harika ve Comfort Zone için de söylenecek çok fazla bir şey yok. Abonem olursanız çok sevinirim. Blogumda da yazılarım var. İzlediğiniz için teşekkürler.